Teala başka ne mevzu vardı? Son olarak Telegram grubunda sorulan soru. Şimdi Telegram grubunda sanırım daha evvel bahsettiğimiz bu Burak Öztürk'ün kitabıyla meşhur bir NBT'ci var. O NBT'cinin sürekli ısrarla insanlara empoze etmeye çalıştığı, lanse ettiği, yok siz anne babanızı ruhlar aleminde seçtiniz, seçmeyenler, anne babasını beğenmeyenler dünyaya ölü doğar veya 3-5 yaşında ölür gibi, çok affedersiniz, İslam'ın ahkamına, açık naslara aykırı bir iddia söz konusu. Bu iddia tamamen asılsızdır. Asılsızlığının delili bir tane ayet söylesek kafi olacaktır. Hepinizin bildiği bir ayet. Hani Allahu Teala diyor ya, ruhlara sesleniyor yarattığı zaman hepsine kavlu belada. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Şimdi soru bu. El cevap neydi cevap? Hepsi birden ne dedi? Bu ayeti imkan olanlar açsın, internetten baksın. Hepsi birden ne demiş? Evet, sen bizim Rabbimizsin. Bakın istisna yok. Hepsi. Şimdi yok sen anne babanı kabul etmedin de ondan dolayı şöyle yaşıyorsun ruhlar aleminde. Bir defa ruhlar aleminde nefis denilen mahlukat daha yoktu. Nefsin olmadığı yerde tercih olmaz. Nefsin olmadığı yerde sadece mutlak itaat vardır. Buna neyi örnek verelim? Meleklerde nefis var mıdır? Yoktur. Meleklerde nefis olmadığı için ne şekilde yaratılmışlardır? Vasıf ve sıfatları mutlak Allah'a itaat üzere. Şimdi ruhlar aleminde nefis yok. Nefisin olabilmesi için bedenin var olması lazım. Biz nefsin varlığını ne zaman öğreniyoruz? Hazreti Adem'e ruhuna beden giydirildiği zaman. Beden giydirilip de cennete konulduğunda Allah-u Teala ona diyor ki hadi bu cennetten yiyin için ama sakın ha şuna yaklaşmayın. Bakın uyarı geldi. Niye? Nefis var artık. İmtihan orada. Onun öncesinde ruhlar aleminde nefis söz konusu bile değil. Şimdi tercihten söz ediyorsan nefis var. Nefis yok. Nasıl tercih olsun? Peki ayette ne diyor? Hepsi birden evet sen bizim Rabbimizsin. Senin dediğin kabul edilecek olsa o zaman sen bizim Rabbimiz değilsin diyen ruh çıkardı. O zaman dememiz gerekirdi ki onlar da dünyada kafir oldular. Böyle bir şey yok ki, ayet açık ve net diyor ki hepsi birden sen bizim Rabbimizsin dedi. Mutlak itaatin olduğu yerde ruhun yok annesini tercih etmiş, yok babasını tercih etmiş, yok yaşayacağı hayatı seçmiş. Böyle şeyler söz konusu değildir. Açık nas ayette bunlar reddedilmiştir. Orada ceberut alemidir, emir alemidir. Allah'ın yaratması vardır. Ondan sonra Rabbim yaratır. Rabbimin yaratma takdirinde kul Almanya'da dünyaya gelir ama kendi çaba ve gayreti, aklı iradesiyle hakikati arar. Allah hakikati arayana mutlaka hakikati çıkartır. Anne ve babası sarhoş bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya gelir. Takdiri ilahidir. Ama kendi onlardaki rezilliği fark eder. Ben böyle olmayacağım der, düzeltir. İnşallah Teala.